Spor takımı gole çok yaklaştı. Türk Telekom Arena'da Buruma topu kazandı. Şimdi Engin. Sol tarafta Aydın var. Engin kendisi vuracak. Vurdu ve golü attı. Engin Baytar'ın golü Galatasaray'ı 1-0 öne geçiriyor. Gökhan'ın pası rakibe. Buruma girdi araya. Buruma'dan Amrabat'a. Amrabat ceza sahasında, Amrabat. Gol pozisyonu, Amrabat ve gol! Galatasaray 2-0 önde. Amrabat az önce kaçırmıştı. Bu kez golü attı. 35. dakika Galatasaray Amrabat'la farkı 2'ye yükseltiyor.
Offside var mı yok mu bakalım. Yok.
Kritik bir pozisyon ama sağ taraftaki
Uzak oyuncu bozuyor. Elini kaldıran oyuncu, sağ bek tarafında olan oyuncu. Zaten kim elini kaldırıyorsa offside'ı o bozar. Yani yardımcı hakemin karşısındadır, o da yardımcı hakem.
güzel bir tespit. Ali o bölgede bir ters top. Amrabat araya girme uğraşında. Şimdi Cihan Can. Cihan Can'dan sağ tarafa doğru Erkan'a etkili geldi Gaziantep Büyükşehir Belediyespor takımı. Bir vuruş, ikinci hamle ve gol. Gaziantep Büyükşehir Belediyespor farkı 1'e indirdi. Bu arada Galatasaray'da oyun alanında yerde bir futbolcu var, Amrabat. Gaziantep Büyükşehir Belediyespor 61'de 2-1 yaptı skoru değerli futbol severler. Sanki o sizin söylediğiniz oldu sevgili Erman Toroğlu.
Sakalım olsaydı anlatacaktım ama sakalım yok hocam. Sakal bırakacağım ben de futbolcular gibi.
Bu Amrabat'ın yerde kaldığı pozisyon, bir süre pozisyonu takip etmiş. Sonra tekrar ayağında ağrı hissetmiş olacak ki bıraktı kendini. Ardından gelişen atakta ilk hamle Ufuk'un müdahalesi ama sonrasında
Offside yok. Gökhan bozuyor offside'ı.
Sinan topu ağlara yolluyor ve Gaziantep Büyükşehir Belediyespor 60. dakikada farkı 1'e indiriyor Gaziantep ekibini. Umutlandıran goldü bu. Hasan Özer de golü böyle karşıladı.
Dedim ya kaşınıyorlar. Adamı kaşıtmak istersen adamı kaşırlar böyle. Kaşınmayacaksın, atacaksın onları. Futbolda laubalilik yok. Yakalarsan 5 atacaksın.
Cihan Can'dan şimdi ara topu savunmanın arkasına doğru. Gol pozisyonu, bir vuruş ve gol! Serdar'ın golü skora 2-2'lik dengeyi getiriyor Gaziantep Büyükşehir Belediyespor. Kaçan pozisyonlar Galatasaray adına, harcanan fırsatlar Galatasaray adına. Önce 2-1'i buldu, umutlandı Gaziantep Büyükşehir Belediyespor. Ardından 84'te Serdar işte bu pozisyonda skora dengeyi getirdi.